Değerli takipçilerimiz, Çatalca'da Mükremin Bey'e yaptığımız taş fırının şu anki inşaat hali. Çevre taşlarını döşedik.
Bitince çekin de.
Bitince de çekeceğiz inşallah. Şu an inşaatı bizim yaptığımız belli olsun.
Öncesi sonrası.
Evet. Evet. Şu an kaba inşaattayız. Murat Bey yerleri süpürüyor. Taşlar çok güzel gözüküyor. Evet, inşaatın kaba tarafı burası. Daha bitmemiş hali.